Silifke'deki yangın rüzgarın etkisiyle de daha büyüyor. Tüm o bölgede olduğu gibi. Emre, neler aktaracaksın bize?
Nilgün Balkaç, geçtiğimiz yayınlarda aslında o evlerden birindeydik. Birçok ev yandı, kül oldu, ahırlar yandı. Ee, çok şükür ki can kaybı yaşanmadı. Tabii ki e, hayvanlar öldü, telef oldu, birçok bitki mahvoldu gitti ama e, şu an itibariyle Silifke'de az önce e, Bakan Bey'in de söylediği gibi e, birçok yangın kontrol altına alındı ama hala yangının bazı noktalarda devam ettiğini söyleyebiliriz. Silifke Yeşilovacık burası ve hemen e, sol tarafta da yine orman ekipleri geldi bu noktaya ve onlar da tabii ki sık sık araçlar gidip geliyor, sular yenileniyor, araçlara sular dolduruluyor ve ekipler müdahalesini yanan yerlerde devam ettirebiliyorlar. Dün sabah itibariyle Mersin Silifke tarafında bu mevkide orman yangınları çıkmaya başladı ve birçok farklı noktada o yangınlar bir anda yükseldi. E, tabii bununla beraber ekipler derhal bu noktaya intikal ettiler. Özellikle e, helikopterler, yangın söndürme helikopterleri, yangın söndürme uçakları, arazözler, bunun yanı sıra yine yangın söndürme araçları, itfaiye ekipleri bu noktaya geldi. Dün akşam geç saatlere kadar onlar çalışmalarını sürdürdü. Bugün sabah günün ağarmasıyla birlikte de yeniden hem helikopterle havadan hem yerden insan gücüyle e, ormanlarımızı, ciğerlerimizi söndürme çalışmaları devam ediyor. Artık biz şu an Silifke'deki birçok farklı noktada orman yangını devam ediyor ancak bir noktasındayız ve artık burası da yavaş yavaş sönecek. Yaklaşık altı yedi saattir sadece bu bölgedeki orman yangınını söndürme çalışmaları vardı. Ekipler gerçekten büyük bir özveriyle çalışmalarını gerçekleştiriyorlar. Halen devam ediyor. Yorulmak nedir bilmiyorlar ve bunun yanı sıra burası yerleşim yerlerine de biraz uzak bir nokta. Bazı Silifkeli vatandaşlar kendi özel araçlarıyla özellikle soğuk su ve yemek ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri için çalışanların, gerek biz basın mensuplarının gerçekten büyük bir insaniyet gösterip bu noktaya kadar onları getiriyorlar. Sizler şu anda görüyorsunuz, az önce Tarım ve Orman Bakanı da açıkladı. Silifke'de yangın büyük oranda kontrol altına alındı. Halen devam ediyor diye. Evet, bizim gözlemlerimiz de öyle. Halen bazı noktalarda yangının yükseldiğini görebiliyoruz ama şunu da belirtelim. Bugün e, iyi ihtimalle akşama kadar artık Silifke'deki orman yangınlarının tamamının kontrol altına alınmasını bekliyoruz. Yeşilovacık dedik. Burada özellikle konuştuğumuz e, mahalleliler, Yeşilovacıklılar e, eskiden adı gibi yemyeşil olduğunu söylüyorlardı. Ancak şu anda ne yazık ki ormanlarımızın yanmasıyla gri bir bitki örtüsü e, örtündü buraya. Umur, umuyoruz ki yakın zaman içerisinde yeniden ağaçlandırılır ve yeniden eski günlerine kavuşur. Burası e, Silifke'deyiz biz. Az önce de söyledik. Çalışmalar devam ediyor. Gün boyu da devam edecek ve e, en iyi temennilerimizle umarız akşama kadar tüm Silifke'deki orman yangınları kontrol altına alınmış olur.